Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale videosu çekeceğiz. Bu şu an ikinci video. Bir tane efsanevim var. Bakın böyle arkadaşlar. Şunu yükseltsek mi? Yok. Biraz daha para biriktirip şunu yükselteceğim. iki bin istiyor. Benim de bin sekiz yüz yetmiş iki liram var. Yükseltemiyorum. Şimdi bir savaş yapalım. Bir savaş yapalım da kupamız yükselsin. İlk başta şunu atacağım. Ardından şunu. Oklar hazır olsun da aniden bir şey oldu mu atabilirim. Gördüğünüz gibi efsanevi cehennem ejderhası bir kuleyi tek başına alabiliyor. İyi bir kart yani. Buradan balonu alalım. Okları yine hazır edelim. Adam herhalde oyunda değil. Hiçbir şey yapmıyor. Olmayabilir yani. Şuraya bir okları atalım. Adam oyunda değil. Şöyle. Hadi aldık. Adam oyunda değildi. O yüzden bu maç kolay geçti. Aha. Yedinci arenaya geçtim. Çok iyi oldu benim için.
Bir savaş daha mı yapsak? Bu arada üç kişi aktif klanda. Bakalım. Bazı arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım. İkinci sıraya da yer alıyorum. Çünkü ben bayağı bir savaş yapıyorum. Şimdi yine yapacağım. Kraliyet arasında. İlk önce benim şunları salayım. Şöyle. Ardından şunu. Ardından da şunu salayım. Bir şey yapamam. Ama adam iyi oynuyor. Ne? Şimdi o da gitti. Şöyle alayım. Şuraya atayım. Toprağım güzel olsun. Hadi git. Oo. Eyvah. Lan dev iskeleti attı. Eyvah. yedi yüz, yedi yüzden götürüyor hasarı. Bomba hasarı. Bayağı bir götürüyor. Bunun için nereye geliyorsun yavrucuğum? Şimdi şunu atalım. Şunu atalım. Çünkü büyücü attığımda kolay kolay bir şey yapamıyor. Büyücü. Ama adam tabii iyi oynuyorsa atar. Biraz yaklaşsın öyle. Şimdi şey yapalım. Eyvah. Evet, adam öldü. Saldırıdan iyi oynuyor adam.
Evet hadi. Hadi. Alırsın. Al. Al. Çabuk. Adam aldı ya. yüz on iki canı kalmıştı zaten. Birisi kart istemiş. Bağış yapalım. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer her zaman like atın, abone olmayı da unutmayın. Hoşça kal arkadaşlar.